Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni uyandım, kalkmak istemedim. Ama Miraç'ın basketbol var. Bazen gerçekten hiç kalkmak istemiyorum ya. Cihat herhalde aşağıda uyudu. Bak Cihat yok. <laughs> Bu adam var ya. Bazen böyle yani aşağıda bir şey izliyor. Bir futbol, bir dizi. Ondan sonra gecede onu bulamıyorum. Aşağıda yatıyor, diyor ki burası çok rahat diyor. Öyle güzel. Kalkıyorum. Ay, ne güzel hava. Günaydın oğlum. Hadi hazırlan. Basketbola gidiyoruz. Hı? Oynama. Oynama. Hadi. Bu sabah yürüyüş beni hep güzel uyandırıyor. Yani horozların sesleri var. Kuş sesi var. Güneş var. Her gün değil ama bugün var. Biraz böyle serin hava. Çok iyi. İşte bak ne güzel böyle atmosfer var. Hızlı kahve için. Günaydın. Ne yapıyorsun?
Tavuklara yem hazırlıyor. Şey,
Sen neden aşağıda uyudun yine?
çok seviyorum. Tavuklara şey hazırlıyoruz. İlaç.
İlaç. Çok iyi yumurta veriyorlar ha. Bak arkadaşlar göstereyim size. Bunlar marketten geldi. Bunlar bu şey bu rengi bizim eee tavuklarımızdan geliyor ve bak ne yapıyorlar? Çift. Çift e, sarılı. Bunlar normal. Bunlar çift sarılı. Yani ne güzel. Ha? Onlar şey okudum internette genç genç tavuklar yapıyorlar. Çok hormonlu oldu diye.
Bu arada ördek tavuk ördeklerimiz de yumurtluyor. Ama biz ördek yumurtasını yemiyoruz. İsteyenlere gönderebiliriz.
Biz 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 ben dün dündeki videoda bir soru sordum. Bunu yiyebilir miyiz aslında daha güzel, güzel oluyor mu?
Yiyebilir. En güzeliymiş.
Bakalım yani ne yazdılar.
En güzeliymiş. Gelir gelmez şey alacaksın biliyorsun değil mi?
Hı?
Yumurta yemi.
Ben mi yine?
Evet.
Ya Cihat orası uzak.
Orası uzak mı? Şurası.
Görüşürüz.
Doei Patik. Dan komt hij hier zitten. Bunlar normal e, yumurta ama bizden gelme almadık biz. Ama tavuklardan geldi. Bu da tavuklardan geldi ama iki tane içinde var.
Şimdi iki tane sarı var değil mi?
Hı, dört tane olacak.
Şimdi
Açtın mı ya?
onu yapacağız. Ya açtı bak. Eritiyor zaten.
Şey nerede?
Oha.
Oha.
<laughs> Bir. Biraz daha hızlı olman lazım aşkım. İki. Şimdi onu bak yavaş. Dikkat et. Gel. Yavaş yavaş.
İki tane. <laughs> Evet, iki tane çıktı.
Çıktı mı iki tane? Oo ne güzel.
Ama bir tanesi hıplet. Bir tanesi patladı.
Problem yok. Bir bakalım yumurta var mı bugün? Normalde öyle de yapıyorlar. Bazen daha erken yapıyorlar. Ha, görüyorum bir tane, evet. Bak. Orada var. Sen gidersin.
İçinde bok var mı ya?
Yok, burada yok.
Şurada var.
Orada oturuyorlar çünkü.
Oğlum git.
Yavaş yavaş yürü. Yavaş. Al al al. Süpersin. Gel yavaş git. Yavaş gel.
Değişik.
Yavaş yavaş. Evet, bakayım.
Aa, çok sıcak lan bu.
Yeni bakayım. Yok, sıcak değil.
Ama normal.
Teşekkür ederiz. Oh, yem aldım. Yine yumurtalık yem veriyoruz artık. Çok mutlu oluyorlar. Şu an burada temizlik yapacağız hep beraber. Aleyna orada. Şu çöpler içinde koyacağız ve o tarafta bırakacağız. Sonra Cihat şu çöpleri yanar.
Hier ligt een bot.
Ee, yani biraz işimiz var bugün. Hava güzel bak. Kısa kıyafet giyiyorlar. Süper bak. Süpersin.
Kanalım, kanalımıza abone olun.
Evet. Unutmayınız.
Çok seviniriz. Çünkü biz play button almak istiyor.
Oo, o zaman yüz, yüz, yüz bin takipçimiz lazım.
seksen gibi.
Daha çok var.
Ve e, goud daar e, bin milyon.
Ne? De laatste play button welke dan?
Dat is met die rode.
Ja.
Varken is al klaar. Je moet maar even niet varken. Anders wordt het heel krap. Evet, tertemiz oldu bak. Yaptık her şey. Orası da yaptık. Şu zaten çok pis değil. Oldu mu sence?
Evet.
Sen ne dedin biraz önce, burada da yapmak istiyorsun dedin.
Evet.
Yorulmadı mı daha?
Hayır.
Ben yoruldum valla.
Ben sen daha çok yaptım.
Hı, evet. Çok çalıştık. Şu an yine sıra patiğin. Değil mi kızım? Şimdi filmi izleyeceğiz.
Ama hangi film biliyor?
Ve evet, biz bu cipsler mayonezli ve körili yiyoruz.
Yeşil daha güzeldir sanırım.
Yeşil.
Ben yaptım. Ben yaptım.
A- Aleyna? O kim yaptı?
Dat deed ze gewoon.
Bu, bunu
Ik. Ja, zij heeft dat gemaakt.
helemaal zelf.
Ik heb niks meegedaan. Ik heb echt...
Sen hiçbir şey yapmadın mı?
Zij heeft van mij gekeken, ik heb echt niks gedaan.
Allah Allah.
Ik heb echt helemaal niet meegeholpen, man.
Asena. Sen nasıl güzel çiziyorsun? Ben şaşırdım şimdi.
Um, bra bra.
Ben bunu ilk defa
Bak.
ben bunu ilk defa görüyorum.
İki, üç. Ben bu yaptım. Bak.
Ee, şuna bakar mısınız? Bak Aleyna bunu yaptı. Ve Asena yani aynısını yapmaya çalıştı ama ben ben şaşırıyorum Aleyna. Ben bunu ilk defa, sen bunu gördün mü önce?
Mm-mm.
Eltim geçen gün e, Antalya'dayken kaynanamın evinde çok güzel bir börek ve praktik bir börek yaptı. E, tam bana göre, çünkü ben börek yapmayı bilmiyorum. Ben e, hamur yapmayı bilmiyorum börek yapmak için. O yüzden dedim ki ben bugün bu börek yapacağım yufkayla. E, ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu benim tarifim değil, Eltim'in tarifi. Ee, hazır yufka, ya hazır yufka. Ben böyle taze yufka yufkacıdan almadım. Bim'den kullanacağım. İnşallah güzel olacak. Yani Eltim gibi olmasa demek bundan sonra taze bir yufka bulmam lazım. Ama canım çekti. O yüzden hemen hemen dedim ki yapacağım. Tamam, tarifi çok kolay. Böyle bir paket krema. Ben yüzde otuz beş yağlı krema kullanıyorum. Eltim de geçen gün böyle kullandı ama dedi ki yani ben daha az yağlı seviyorum ama ben çok beğendim diye yine yüzde otuz beş yağlı krema aldım. İçinde bir su bardağı yağ ve bir şişe soda. Bunu karıştıracağız. Tamam. Başlıyoruz. Şöyle şimdi altı tane yufka kullanacağız ve üstüne bunu yaptığımızdan, ay damladı bak. <laughs> Üstüne bunu süreceğiz.
Wat is dat eigenlijk?
Bilmiyorum, bir yağ, bir şey yani.
Kan je dat drinken? Of niet?
Tamam, şimdi her yer yağ sürdüm ve üstünde ikinci kat şey yufka saracağım. Ve bunu tabii ki yani her katta bunu yapacaksın. Şimdi son kat e, saracağım. Ve bunun üstünde yağ sürmeyeceğiz. Bu yufkalar biraz sıkıntılı ya. Çünkü hepsine aynı boy değil. Yani birisi küçük, birisi büyük ama inşallah problem olmayacak. Şu an keseceğiz. Pizza olarak yani.
Tamam. Her köşede beş parça istiyorum. Her şeyi kestik. Herhalde yani bir tarafta altı parça, bir tarafta beş parça oldu ama problem yok. Kafana göre yapın. Ee, şu an beyaz peynir kullanıyoruz. Yani hangi peynir seversen kullanabilirsin herhalde. Ben hatırlamıyorum Eltim hangi peyniri kullandığı o gün ama bu beyaz süzme peyniri. Bu tadı güzel. Yani bu börek de güzel olacak herhalde. Ve başka kase içinde bir bardağı normal su ve bir bardağı sıvı yağ karıştırdım. Ve bunun içinde şu börekleri batıracağız. Kruvasan gibi bak. Ve şimdi bunu komple şunun içine batırıyoruz. Şöyle. Evet. Ve tepsinin üstüne koyacağım. Bu kadar. Tamam. Bir tepsi hazır. Burada dört tane daha yapmam lazım ama tepsim küçük. Şu an yüz seksen dereceye fırına koyacağız. Bismillah. Tamam. Bitti börekler ama zaten görüyorum eltimin gibi olmadı. Herhalde hazır yufka aldım diye. Yani yufkacıdan daha ince oluyor. Hemen fark ettim bunu yaparken. Ama fena değil yani. Herhalde tadı güzel olacak. Hmm. Tadı güzel olmuş. Yufka da pişmiş yani ama gerçekten bu yufka daha kalın.
Herhalde o yüzünden yani siz görmediniz o börekler ama çok güzeldi o gün. Şöyle. Bak. Bu yufka iyi değil. Görebiliyor musunuz? Biraz sıcak olabilir hala.
Güzel.
Ne?
Çok güzel.
Ne demek?
Çok güzel diyor.
Çok.
Çok güzel mi diyor? Öyle mi? Tadı nasıl Miraç?
Çok güzel.
Oldu mu? Ama <clears throat> Melike yengenin daha güzeldi. Çünkü ben bir hata yaptım.
Wat? Heb je meer gedaan?
Ben bütün yağları sürmedim. Yani kullanmadım hepsini. Hata orada var. Ve ben hazır yufka aldım BİM'den. O taze yufka aldı yufkacıdan. Diyor ki bana bundan sonra bir daha o hata yapma. Yufka çok önemli. Ama oldu değil mi? Sen beğendin mi?
Evet.
Tamam. Afiyet olsun o zaman.
Evet yaptı.
Biz şu an dualarımız edeceğiz. Böyle seccadelerimizi sardık. Ve
Allah kabul etsin herkese ilk önce.
evet, herkese kabul etsin. Yani biz, siz bunu zaten geç görüyorsunuz ama inşallah Allah sizin dualarınız kabul etti. Ya çok geç geldi bugün. Anlamadım ben. Sen çok geç geldin bugün.
Evet.
Evet.
Geç geldim. Erken mi geldim Meloş?
<laughs> Geç geldin.
Tamam.
Neden? Cumartesi günü de.
İşim bitmedi. Serhat Hocaların evindeydik. Serhat Hocam bu videoyu da izliyorsan mübarek kandilde ama Nilan abla çok güzel yemekler yapmıştı yine. Teşekkür ediyorum.
O kim?
Şey evlerinde çalıştım. İki tane öğretmen.
Sana yemek mi yaptılar?
Teşekkür ederim hocam.
Valla şanslı oldum. Ben bugün börek yaptım. E, Melike yenge, şey yenge, Melike'nin e, börekleri yapmaya çalıştım. Ama tabii ki ben dinlemedim. Bim'den yufka aldım ben. Olmadı.
Hazır yufka alacağım.
Hazır yufka. Olmadı.
Taze hazır yufka alacağım.
Ben taze alacaktım evet. Yufkacıdan.
Evet.
Olmadı maalesef. İstediğim gibi yiyebilirsin yani ama olmadı valla. Hiç olmadı onu gibi. Üzüldüm. Her neyse, iyi ki sen çok güzel yemekleri yedin. Afiyet olsun sana aşkım.
Allah razı olsun.
Hadi şimdi bu vlog kapatacağım.
Evet.
İnşallah bu video yine beğendiniz. Beğenirsen tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Bir de yorumlarında bırakın bu konsept beğenirsiniz yani böyle günlük vlogları. Bizi tabii ki takip etmeyi unutmayınız. Ee, güzel destek oluyor bize. Ve yeni videomuza yine Cihat.
Hayırlı kandiller.
Görüşürüz. Hadi kandiller.